Da böyle yapmadık. gel buraya başlar mı? Başla. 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 Böyle Başla. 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 <laughs> ben, <şaşırtım. gülüyor> ben de yatayım. Ben çağırdım. Ama ben evdeyim. Sen oğlanla mı Ali'ye gideceksin? Ben de Bana aramayın. Oğlanla Ali'ye gideceksin. Bu maraz bana yanma gelmiyor. Bana Ali'ye gideceksin. Mami yapıştırmış karayı? Sen Sen sıra Bir. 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 Bir.